Biri sokakta al bak annen için hastaneye gidiyorsun, Allah şifa versin, kapının önünde sigara içerken yaşadığın olay. Yani çok spontane gelişiyor her şey ama bir anda bunlar olabilecek o hale gitti. Ben bundan tedirgin oluyorum. İnsanları lütfen, yani her iki kesim içinde konuşuyorum, İsim vermeyin. Boykot edecekseniz Cumhurbaşkanı boykot edin. Özgür Özel'i boykot edin. Ya o isimler, çünkü onlara bir şey olmaz. Ama sizin ortaya attığınız sanatçılara, isimlere ciddi bir şey olabilir. Bu tedirginlik hala birkaç gündür üstümde açıkçası.
Evet, şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben bir kere bir kavramı açıklamanı istiyorum. Ben katıldığım için ama iyi adını koydun ya da adı konulmuş kavramı doğru yerde kullandı. Dijital faşizm. Şimdi insanlar öfkelerini bir kere doğru kaynağa yönlendirmek zorunda.
Evet.
Siz Gökhan Ünver'in eğer kabinede bir üye olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Gökhan Ünver kabinede bir üye değil.
Evet.
Gökhan Ünver bir stand-upçı. Belli ki bu işin içerisinde pozisyon olarak etkin değil. Ama zaten iktidar avlanacak birilerini ararken birbirlerine hedef göstermek fevkalade tehlikeli bir.
Evet.
İkincisi, az önce söylediğim daha önemli. Çocuğu okula gidiyor.
Evet.
Karısı onu almaya gidiyor. Neyse.
Evet.
Bu korkunç bir şey. Dolayısıyla bunu yapmayın. İnsanların davranışlarını gösterisine gitmeyerek, bir temel gösterisine gitmeyerek izleyip gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Yarın aşkının da gösterisi var. Beğenmiyorsan aşkımı gitmezsin, boş kalır sonra.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
İkinci bir mesele, onu da yorumlamanı istiyorum. Türkiye'nin TRT gibi, PTT diyorum, TRT gibi bir kurumu hiçbir hakkı olmadan suç işliyor ve sanatçı arkadaşlarımızı, oyuncu arkadaşlarımızı hem itibarsızlaştırıyorlar dijital faşizmle, hem de öte taraftan işlerinden ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda ne düşüneceksin? Bu da korkunç bir şey. Bu arada tek alır mısın lütfen? Bize bu dijital faşizm meselesini anlatırsan çok sevinirim.
Tabii şöyle, şimdi dijital dünya, sosyal medya aynı zamanda şunu unutmayın, insanların ve kitlenin bilinç dışını ortaya çıkarıyor. Yani gölge kişiliklerimiz, Jung'un dediği gibi. Ve toplumda her insanın böyle gölge kişiliği vardır ve gölge kişiliği de öldürme arzusu, saldırma, yok etme, kıskançlık, haset, bu duygular yoğundur. Dark web gibi düşünün. Şu an Twitter ve sosyal medya dark web'i geçti. Direkt böyle şey bilinç dışı olduğu gibi. Küfür, kıyamet, öldürme duygusu ve bu faşizm ne yazık ki içinde narsizm barındırır. Yani faşizm narsizmsiz ilerleyemez ve çok kötü bir şekilde gülüyorum bazen gerçekten. Çünkü faşizm ve narsizm kendini gösterme yoludur aynı zamanda. Yani şu an sosyal medyada hak, hukuk, demokrasi, adalet için boykot yapıp sesini çıkaran insanları ayrı tutuyorum. İnsani bir şekilde senin anlattığın gibi ayrı tutuyorum. Ama bir taraftan da görülmemiş fesat, kıskanç, işte Aybüke'yi kıskanan, Gökhan'ı kıskanan, seni kıskanan. Yani bir taraftan insanlar artık demokratik eylemin dışına çıktı. Görülmemişlerinin, başarısızlıklarının, çaresizliklerinin öfkesini de aynı zamanda kusuyorlar. Faşist bir şekilde ve faşizmde hep bir düşman bulmak zorundasın. Bir tarafı düşman yaparsan sen iyi hissedersin kendini. Şu an Türkiye'de insanların çoğu bütün geçmiş mutsuzluklarını faşist bir şekilde karakterlere, yapılara, oyunculara, kurum da yapıyor bunu işte TRT gibi ya da şahıs da yapıyor.
Burada aşkım yıllarca ikimiz de televizyonlarda çalıştık.
Halkın.
Ben kendi payıma yaptığım meslekte bugün TRT'nin yaptığını hep yaşadım.
Evet.
Yani çevremde yaşadım, gördüm, işimden oldum falan.
Hı hı, hı hı,
Ancak saldırganlık öyle bir hale geldi ki ATV'si başta olmak üzere, Star'ı şusu busu korkunç bir hal aldı. Sen de bu konuda deneyimlisin.
hı hı.
Ayşe Barım meselesi de bir taraftan oldu. İş iyice karıştı. Sence her oyuncudan, bak oyuncu diyorum, Ferhan abi gibi bir kült isimden söz etmiyorum. Ama her oyuncudan böyle bir tutum beklenir mi?
Hı, evet.
Bir.
Hı hı.
İkincisi, televizyonların bu konuda bu kadar alçakça davranması ve TRT pozisyonu hakkında bu da dijital faşizmin bir parçası diye düşünüyorum. Ne dersin?
Tabii şimdi ben açıkçası hani oyuncu, sanatçı camiasının bir kere herkes tepki vermek ya tepkiyi sandıkta veren olur, tepkiyi gösteren olur. Bizim ülkede açık konuşayım sana. Parayı bulup cebini arkaya yani cebini doldurduktan sonra bu tarz şeylerde konuşan sanatçılar artıyor. Dikkat et. Biraz gücü yerine geldikten sonra bu tarz eylemlere o ana kadar çünkü ne yazık ki paran varsa konuşabiliyorsun, gücün varsa konuşabiliyorsun.
Hmm.
Bak bunu sakın bunu görüyorsundur sen yıllardır hani her boykotta, eylemde bilmem ne. Yine konu paraya geliyor, güce geliyor. TRT'nin yaptığı da çok kesinlikle kabul edilir bir şey değil. ATV'nin yaptığı da aynı şekilde yani ama burada etki tepkiyi yaratıyor karşılıklı. Yani iki tarafta 80'lere gitti şu an psikolojik olarak ülke. Sağ sol kavramı gibi. Çünkü büyük bir ihtimalle bu kadar travma sağı solu mezhep savaşlarını da getirecek, göreceksiniz. Uçlara gitmeye başlayacak ve ben her zaman sağında solunda faşist olduğunu düşünüyordum. O da ortaya çıktı. Uçlara gitmiş her şey nefret ettiği kişiye dönüşür. Ve Burada bir güç savaşı çıkmaya başladı şimdi. Şimdi o güçte kimse şey olmaya çalışmıyor, haklı olmaya çalışıyorlar. Bunun için de ellerinden geleni yapıyor iki tarafta. Bunlar ilk üç günün gezi olayı gibi.
Peki sence gerçekten iki taraf var mı? Ben şöyle düşünüyorum. Bir taraf olduğunu düşünüyorum. Baskı yapan sert bir iktidar var.
Hı hı.
Bir de artık buna hayır diyen, başta gençler olmak üzere hak, hukuk, adalet için mücadele edenler var.
Hı hı.
Şimdi lokomotif olan bunlar. Çünkü bizim gözden kaçırmamamız gereken 300 genç içeride. Altını çizmek istediğim bir mesele var.
Evet.
Katiller koğuşuna konmuş ki sen gözaltı yaşadın, ne kadar zor koşullar olduğunu biliyorsun.
Yaşadım. Aynısını yaşadım ben. Biliyorum tabii tabii.
Bir anlatır mısın orada ne oluyor? Bu çok, ya o gençleri aklını kaçırır, aileler aklını kaçırır. Çok üzücü ve tehlikeli.
Ben Yani ben şunu söyleyeyim, hiç işlemediğim bir suçtan biliyorsun hani gözaltına alındım. Hatta hani hakimler, savcılar izliyor bu yayını, Adalet Bakanı da. Dosyada bir tane problem varsa bu ülkede terk ederim yani. Hani ve benim ya bu adalet konusunda acı çeken bir adamım. Çünkü bir yıldır malım, mülküm ve en ufak kredi kartımın üzerinde hala bloke var ve üzerime kayyum atandı benim yani. Ve ben buna rağmen hani bakın yani yaşanabilecek en büyük adaletsizliği yaşamış bir insan olarak konuşuyorum. Evet, çok zor bir iki gündü. Bazı şeyleri anlatamıyorum. Sana söylemiştim hatırlıyorsan, bunların için terapi aldım. Hala da devam ediyorum. Ağır bir travma. Gecenin saat 2.30'unda, 2.30'unda yani ve kafam yerinde değilken Ankara'da bir koğuşun içine tanımadığım 9-10 tane adamın içine, karanlıktı. Yani demir parmaklıklar ardına konuldum. Ne bir battaniye ver ve ben 9 tane adamın, bunu bak hiç abartmıyorum, olduğu gibi anlatıyorum. 9 kişi ve karanlık insanların üzerine basmamaya çalışarak bugünü unutmak için terapi alıyorum hala. İki adamın arasına sıkışıp Enver, işte cenin pozisyonu alıp buz gibiydi.